Türkiye'nin Happy Body hikayesi iki bin dokuz yılında başlıyor. İlk günden bugüne kadar geçen sürede tüketici deneyimlerini baz alan yüzlerce deneme, emek ve umut saklıyor. Happy Body, merkezine beden sağlığı, ruh sağlığı ve mutlu insanı alan yenilikçi, bilimsel, sağlıklı ve mutlu bir marka. Türkiye'nin kişisel bakım ihtiyaçlarına cevap veren Happy Body, uluslararası pazarlarda da var olmak adına çalışmalarını sürdürüyor. üç yüzün üzerinde ürün çeşidiyle sahnede olan marka, uluslararası kozmetik üretim standartlarına uygun tesisinde bulunan Ar-Ge ve kalite kontrol laboratuvarlarında dünya trendlerine uygun, sağlıklı ve yenilikçi ürünler geliştirmek adına çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Koşulsuz müşteri memnuniyetiyle mutlu müşteriler, insan merkezli satış ve mutlu bayilerin planlayıcısı olan Happy Body, bu mağazacılık serüveninde eşsiz fırsatları paylaşmak, başarı hikayesini anlatmak ve beraber yürümek için sizleri bekliyor. Ruhunu tazele, bizlere katıl. Happy Body.